Merhaba arkadaşlar. Bu signature gitarlar hakkında biraz konuşalım. Pedallar, gitarlar hakkında konuşabiliriz. Signature gitarlar imzalı, yani o kişiye özel üretilen gitarlar. Bunların bir kısmı e, tabi para tuzağı olabiliyor ama ben çok iyi signature gitarlar gördüm. Paul Gilbert'ın Ibanez'i çok güzel bir signature gitar. Efendime söyleyeyim, e, Petrucci'nin Ibanez'i çok güzel bir gitar. Petrucci'nin Music Man'i bana biraz değişik geldi. Yani sanki böyle ağaç değilmiş gibi. O enstrüman yani o boyayla, o cilayla böyle kaplanmış gibi. Pek de çalamadım yani onu. Ama şey görme, o Ibanez'ini üzerinde Picasso tarzı olan Ibanez'ini görme şansım oldu. Çok güzel gitarlar. Tabi signature gitarlar arkadaşlar, e, siz birinin hayranıysanız, onu almak istiyorsanız alın yani. Mesela bazısı diyor ki bu işe yaramaz, buna o kadar para verilir mi? Hayır, oradaki amaç zaten gitarın kendisi değil. Yani oradaki amaç o sanatçıya bir de destek oluyorsunuz. Hani bu YouTube'da katıl butonu var ya. Ya Ibanez'in o gitarını aldığın zaman o sanatçıya bir miktar para veriyor. Şimdi sanatçılar gitar yapımı konusunda çok önemli. Les Paul dediğiniz işte bu kasa, bu bir Gibson Les Paul değil ama bu bir Les Paul taklidi. Ee, Les Paul sanatçı bildiğiniz gibi o gitarı o geliştiriyor. Şimdi efendim bunlar para tuzağı değil deyip de olayı kestirip atmak olmaz. Gitaristler kendi uzun süre çaldıkları için, kendi bir istekleri olduğu için firma firmaya ucuz olsun, çok satsın yeter. Ama çalımcı diyor ki bunun şurasını değiştirelim, burasını değiştirelim, köprüsünü değiştirelim, manyetiği şöyle mi sarsak iyi olur, burguyu böyle mi yapsak iyi olur. Çünkü gitaristler e, o mesela biz e, gençken izliyorduk işte rockçılar böyle içki içiyor su gibi böyle konser ortamları her zaman öyle değil arkadaşlar. Virtüöz adamlar bunlar. Bunlar durmadan çalışıyorlar. Bu adamlar e, yani memur gibi çalışıyorlar. Ben Petrucci'nin böyle villasında oturup bütün gün şey izlediğini düşünmüyorum. Oturup gitar çalıyordu. Çünkü hala çıktıkları zaman zehir gibi çalıyorlar yani. Bu, bu insanların şeyleri çok önemli. Perdelerin şekline karar veriyorlar. Bir de mesela bazı çalımcıların parmakları uzun. Ona göre bir skala oturtuyorlar. Bazılarının kısa, ona göre bir skala oturtuyorlar. Ee, gitaristlerin gitar üzerindeki etkileri çok büyüktür. Bunu da bir signature'a da geçirmiş olabilir. Şimdi Demir Demirkan'ın ben signature'ını gördüm. Demir Demirkan Floyd Rose'suz çalamaz. <laughs> Bir, ona bir signature yapmışlar. Floyd Rose yok. Efendim mesela hatta tanıtım videosunda eli şöyle bir gitti. Baktı yani yok, böyle döndü. E böyle şeyler de oluyor. Ee, Yani o biraz sanki Demir abinin şeyi değilmiş gibi, yani gitarı <laughs> değilmiş gibi geldi bana. Yani o bir gitarı ona şey yapmışlar gibi olabilir. Ama hakikaten bazı signature gitarlar var. Ciddi manada üzerinde geliştirmeler var. Zaten gitaristler arkadaşlar bunu daha çok geliştirebilir. Mesela bizim Onur Duygulu var, benim arkadaşım, müzisyen. Ona bir perdesiz bas yapmıştık. Geldik mesela, ben ona pirinç e, eşik yapmıştım böyle. Gel, o dükkana dört gün daha geldi. Şimdi ben onu çektim böyle, çok güzel, aa süper beğendim dedi de onu yapana kadar, çünkü o gidiyor mesela, tamam abi oldu diyor, evde çalıyor, iki üç saatin sonunda biraz daha sert geliyor, geliyor biraz daha indiriyoruz eşiğini falan. Yani bunlar çok önemli şeyler. Ee, signature gitarlar hakkındaki görüşlerim bunlar. Alınabilir. Ee, çok güzelleri var içinde. Biraz araştırın. Hangisi daha şey. Mesela Washburn'un Bettencourt gitarı çok güzel. Çok ilginç bir tasarım var. Şuradan şöyle şeyle. Ee, bunlar da kullanılabilir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, müzik dolu günler dilerim.